Türkiye'nin gündeminde aslında 2 yıldır devam eden ve hepimizin, Türkiye'nin özgürlüğünü, ifade özgürlüğünü, akademik başarısını ve hepimizin çocuklarını çok yakından ilgilendiren muazzam bir direniş var. Bakın, Boğaziçi Üniversitesi tam 2 senedir öğrencisiyle, öğrenci kulüpleriyle ve inanılmaz başarılı akademisyenleriyle, öyle böyle hocalardan bahsetmiyoruz yani. Yani her biri uluslararası muazzam akademik başarıların imza atmış isimlerden bahsediyoruz. 2 yıldır orada karda, kışta, yağmurda bu siyasi gündemde direniyorlar. Onlardan birini, çok değerli bir ismi şimdi ekrana davet etmek istiyorum. Çünkü yarın ikinci yılları niye direniyorlar ve yarın Boğaziçi Üniversitesi kampüsünde ne olacak? Bizzat bize anlatmasını rica edeceğim. Profesör Tınaz Yetum. Tınaz Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. İçiniz şişmiştir şu ana kadar Türkiye ile ilgili haberleri izlediyseniz. Ama zaten Boğaziçi Üniversitesi'nde de bir yansımasını baştan sona yaşıyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Öncelikle değerli izleyicilerimize birkaç cümleyle sizin geçmişinizden bahsetmek istiyorum. Galatasaray Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği, Lille Üniversitesi'nde matematik lisans derecelerini alıyor. 2002 yılında Paris Dauphine Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamlıyor. 2006 yılında Swiss Federal Institute of Technology'de matematik mühendisliği yöneylem araştırmasında doktorasını yapıyor. Sonra postdoktora çalışmalarını orada devam ettiriyor. 2007 yılında Türkiye'ye dönüyor. Bilmem neden. <laughs> Onu da belki anlatır bize Tınaz Hoca. Yani ben vatanperverim tabii ki, hepimiz burada olalım da insan üzülüyor yani şu yaşadığımız şeylere. Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nde öğretim üyesi 2007 yılından bu yana. 2016 yılı TÜBA, Türkiye Bilimler Akademisi Genç Bilim İnsanı Ödülünü alıyor. 2017-2018 yılında Fulbright Araştırma Burslusu olarak Amerika'da bulunuyor. Çizge kuramı ve uygulamaları, kombinatoryal optimizasyon ve yöneylem araştırması alanlarında çalışmaları var ve geldi 2 yıldır rektörlüğün önünde arkasını dönerek cübbesiyle duruyor. Bu muydu hayalini kurduğunuz Türkiye?
<laughs> Beklemiyordum doğrusu. <laughs> Bu varmış, öyle diyelim. <laughs> Teşekkürler davet için öncelikle.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu kadar nitelikli insanlarla konuşma fırsatımız her zaman olmuyor hocam.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben öncelikle, yani söyleyecek çok şey var tabii ki. Öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. Bize 2 yıldır, 2 yıl boyunca ama özellikle de bu ikinci yıl dönümü vesilesiyle daha da fazla birçok destek mesajı geliyor. Bunlar Türkiye'nin çok çok farklı kesimlerinden, her yaştan insanlardan geliyor. Her biri ayrı bir hikaye ve ayrı bir samimiyetle yazılmış. Hatta bazen aramızda şey diyoruz, bunları alt alta koysak çok güzel bir kitap olur. Eğer bir gün bir direniş müzesi olursa orada mutlaka sergilemeliyiz diyoruz. Bunların her biri çok değerli ve inanın yerini buluyor, yerine gidiyor ve bize büyük bir güç veriyor. Çok bütün Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri ve Boğaziçi camiası olarak Bütün bu destek mesajları için ben öncelikle çok içten teşekkürlerimizi sunmak istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Neye direniyorsunuz? Boğaziçi'nde ne oluyor şu anda? Benim oğlum bu sene üniversite sınavlarına girdi. Şu anda farklı bir üniversiteyi kazandı, orada okuyor ama Boğaziçi Üniversitesi kampüsüne geldik birlikte gezmek için. Yani hani ben böyle bir ara merdivenlere oturup ağlasam mı diye düşündüm kendim de bir ODTÜ'lü olarak. Nereden nereye geldik yani? Konu nedir? Yarın orada ne olacak? Kaç kişisiniz? Neye direniyorsunuz? Ne bekliyorsunuz?
Evet, yani 2 yıl oldu. Biz de haberlerde görünce şaşırarak ve şeyle karşılıyoruz. Yani gerçekten 2 yıl olmuş, nasıl da geçti zaman diye. Ve düşünmeden edemiyor insan. Çok hem uzun hem kısa bir süre 2 yıl diye düşünüyorum. Bazı açılardan uzun, bazı açılardan kısa. Niye kısa? Çünkü aslında biz en baştan söylemiştik, ne kadar gerekirse o kadar direneceğiz diye. Biz gücümüzü haklılığımızdan alıyoruz ve bu dirayetimiz de oradan geliyor. Boğaziçi Üniversitesi hem Türkiye'de hem dünya çapında belli bir yeri var, belli bir prestiji var. Bu zaten hiçbir zaman tartışılmadı. Herkes buna sanırım hak veriyor. Hatta Boğaziçi Üniversitesi şu bugünlerde çökertmeye çalışan yöneticiler bile çocuklarını buraya göndermek istiyorlar. Yani <laughs> bu bir gerçek. Boğaziçi herkesin göz bebeği. Peki bu nasıl oldu? Biz bunu biliyoruz, çok iyi biliyoruz bunun nasıl olduğunu. Çünkü bu üniversiteyi yaşatan, devam ettiren, bu mekanizmaları devam ettiren bizleriz. Ve buradaki kilit de aşağıdan yukarıya doğru demokratik kararların alınmasını sağlayarak ve bunların uygulanmasını sağlayarak. Liyakat ancak bu şekilde sağlanabiliyor. Kalite ancak bu şekilde sağlanabiliyor. Bunun başka bir yolu yok. Tepeden inme kararlarla olmuyor. Yani bir gecede kurulan fakültelerle olmuyor. Ya da rektörler tarafından işe alınan akademisyenler tarafından olmuyor. Biz bunun bozulmasına göz yumamayız. Bu mümkün değil. Dolayısıyla 2 yılda olsa, 20 yılda olsa üniversitelerin, sadece Boğaziçi Üniversitesi değil, bütün üniversitelerin tepeden inme kararlarla yönetilmesini kabul edemeyiz. Ve doğruları ve gerçekleri söylemekten de vazgeçemeyiz. Bunu süre fark etmez. Bu açıdan baktığımızda 2 yıl kısa bile, yani ne kadar süre olduğu önemli değil. Öte yandan evet, bu kadar uzun sürmesini beklemiyorduk. Hani bazı doğruları uygun ve güzel bir dille yeterince söylersek anlaşılır diye umuyorduk açıkçası. Ama öyle olmadığını gördük.
2 yıl kolay da geçmedi, uzun bazı açılardan.
Bazı öğrencilerimiz darp edildi, bazı öğretim üyelerimiz kampüse bile giremez hale getirildi, insanlar görevlerinden edildi, liyakat alt üst oldu.
Aynen.
Bütün bunları yaşadınız. Yarın ne yapacaksınız mesela? Yarın saat 12 ile 13 arası özel bir şey var galiba, değil mi? İkinci.
Her gün, yani 2 yıldır her iş günü diyelim hafta içi saat 12 çeyrek 12.30 arasında 15 dakikalık nöbetimizi tutuyoruz. Rektörlüğe sırtımızı dönüyoruz. Ve yani evet, fotoğraflar var. Yarın da daha da kalabalık olacağımızı düşünüyoruz. Aslında ikinci yıl eğer 2 Ocak tarihini alırsak, Melih Bulu'nun ilk rektör atandığı ve nöbetlerin başladığı pazartesi günü o anlamda ikinci yılımızı doldurduk. Ama cuma nöbetleri genelde daha kalabalık oluyor. Dolayısıyla yarın tekrar, yani bu hafta boyunca diyeyim, ikinci yılla ilgili çeşitli etkinlikler devam ediyor. Yani evet, 2 yıl kolay geçmedi. Hala da kolay geçmiyor. Çünkü biz ne kadar direnme gücümüz olsa da karşıdakilerin de bezdirme politikaları gittikçe artan bir şiddetle devam ediyor. Bunların üzerinde birazcık durmak istiyorum. Çünkü aslında bu sadece Boğaziçi Üniversitesi'ne değil, bütün üniversitelere uygulanmış ve uygulanmaya devam ediyor. Hatta sadece üniversitelere de değil, birçok kurumda uygulanmış çeşitli bezdirme yöntemleri. Birazcık konuşmaya başlayınca herkes kendinden parçalar bulabiliyor. Aa, burada da böyle olmuştu, bana da böyle olmuştu gibi. Ama öncelikle bu birazcık onlardan konuşmak isterim tabii ki. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bezdiremezler. Yani 2 yıl sonra tıpkı ilk günkü gibi geçtiğimiz pazartesi günü Güney Meydan'da yüzlerce hoca, mezun, öğrenci hep birlikteydik. Çok kalabalıktık. Hani sandıkları gibi 5-10 kişi değil. İlk günkü inancımızla diyeyim oradaydık hepimiz ve orada olmaya devam edeceğiz. Şimdi bu bezdirme yöntemleri insanları gerçekten ruhsal ve fiziksel sağlıklarından edecek kadar etkileyebiliyor hayatları.
Bilmez miyim hocam?
Efendim?
Çok iyi biliyorum.
Evet, yani işte demek istediğim birçok kişi bunları konuşmaya başladığımızda kendinden ya da yakınlarından parçalar bulabiliyor bunların içinde. Abi bana da böyle yapılmıştı, şurada da şöyle olmuştu. Yani en basit örneklerden başlayacak olursak bizim akademisyen olarak yaptığımız çalışmaları sunduğumuz bilimsel konferanslar var. Bu konferanslara gitmek için çeşitli kaynaklar var. İşte bunların dağıtılmasında mesela bir takım yöntemler var. Belli kriterleri sağlıyorsanız bu kaynakları işte yol ya da konferans kayıt ücreti gibi alabiliyorsunuz.
Birdenbire bakıyorsunuz verilmemiş. Neden? Soruyorsunuz, bir gerekçe yok. Cevap verme ihtiyacı da hissetmiyorlar. Benzer şekilde yükseltmelerde profesör doçent olacak mesela, gündeme bile alınmayabiliyor. Neden ilan çıkmadı, neden gündeme gelmedi yükseltme? Cevap yok. Yani herhangi bir şekilde hesap verme, gerekçe söyleme ihtiyacı hissetmiyorlar. Fakat şöyle bir şey yapıyorlar. Çeşitli bahanelerle yanlarına çağırdıkları hocalara onlar yoluyla diyeyim haber uçuruyorlar. Diyorlar ki işte nöbetlere gitmeye devam ederlerse yükselmeyi beklemesinler. Ya da işte böyle tweetler atarlarsa bizden bir şey istemesinler. Şimdi bu yapılan nedir? Buradaki hedef nedir? Yani bizi susturmaya çalışıyorlar. Otosansür uygulamamız için bir baskı uyguluyorlar. Benzer şekilde gittikçe artan, hani daha birçok seviyesi var bunun. Demin değindiğiniz gibi birçok hocamızın dersleri kesildi. Okula girmeleri engellendi. Yani burada insanların can damarlarından bahsediyoruz. Yani yıllarca öğrencilerle birlikte olmuş, dersler vermiş, bununla hayat bulan, beslenen insanların bir anda gerekçesiz bir şekilde, hani bir sebep olsa tamam diyeceksiniz belki, öyle bir durum da yok. Gerçekten keyfi bir şekilde sansürlenmesinden bahsediyoruz. Çok sistematik bir şekilde yine bezdirme politikalarının arasında soruşturma açmak var, disiplin soruşturmaları. Burada da çok asılsız soruşturmalar, yani bizzat başımdan geçtiği için de biliyorum, öyle diyeyim. Birçok yakınımızın, burada meslektaşımızın başından geçtiği için de. Bu bir atılan bir tweet olabilir ya da hocaların e-mail listesi üzerinde atılan bir e-mail olabilir. Bir şekilde hemfikir olmadıkları bir fikir paylaşıldığı zaman en ufak bir eleştiriye bile tahammülleri yok. Ne yapıyorlar? Disiplin soruşturması açıyorlar. Şimdi bakın, bu disiplin soruşturması denen şey ciddi bir şey. Hani aman ne önemi var deyip geçebileceğiniz bir şey değil. Üzerinde bir jüri oluşturuluyor, savunmalar yazılıyor, avukatlara danışılıyor, raporlar tutuluyor, tutanaklar. <coughs> Saatler alıyor bütün bunlar. Ben basit bir hesapla kendi soruşturmam için 60 saat kadar harcandığını söyleyebilirim. <coughs> Bu tamamen bir kamu zararıdır. Üstüne üstlük hiçbir sonuca gitmeyeceğini bildikleri halde bunu yapıyorlar. Yani Herhangi bir hakaret ya da saygısızlık içermeyen, sadece bir eleştiri içeren bir tweet'e karşı böyle bir kamu zararı vakit harcıyorlar. Oradan bir ceza çıkmayacağı belli. Çıksa bile dava açıyoruz. Bu davalarda yavaş yavaş olumlu sonuçlar da almaya başlıyoruz. Bize verilen cezalara karşı açtığımız itiraz davalarında haklı bulunmaya başlıyoruz. Yani dava açacağız, kazanacağız en kötü ihtimal. Bunu da biliyorlar ama buna rağmen bu soruşturmaları açıyorlar. Neden? Buradaki amaç ne? Buradaki temel hedef bu soruşturmaları bahane ederek bizi idari görevlerden uzak tutmak. Tanıdık geliyor herhalde, değil mi? Çok yakın zamanda hani Türkiye'de yapılan şeylerin küçük ölçekte Boğaziçi'nde uygulanması aslında. Ve bu şekilde yönetimde tek söz sahibi olmak. Dekan olamazsınız, işte şunu bunu olamazsınız, soruşturma var hakkınızda deyip bu rollere yine kendilerini atayıp diyeyim. Bir kişinin, şimdi üniversitede kararların alındığı iki temel yer var. Senato ve Üniversite Yönetim Kurulu. Buralarda bir kişi 3 tane, yeri geliyor 4 tane oy veriyor. Çünkü 4 ayrı şapkası var.
Evet.
O koltuklarda oturanları çeşitli sebepler, bahanelerle diyeceğim uzaklaştırıyorlar. Kendileri yerleşiyorlar. Kendileri bir tane yerine 5 tane oy veriyorlar. 3 tane, 4 tane oy veriyorlar ve bu yolla istedikleri kararları geçiriyorlar.
Evet, onu biliyoruz zaten. Sürekli kendilerine atıyorlar. Ufak ufak toparlayalım istiyorum. Tınaz Hocam varsa çok önemli bir şey söylemek istediğiniz lütfen söyleyin.
Tabii. Tamam. Sona geliyorum ben de zaten. Şimdi burada söyledikleri şey de şu: uyumlu çalışabileceğimiz kişiler istiyoruz diyorlar. Bu ne demek? Biraz düşünürseniz <laughs> uyumdan kasıt aslında bize biat eden, biz ne diyorsak tamam diyen kişiler istiyoruz. Biz de uyumlu çalışabileceğimiz yöneticiler istiyoruz. Ve %95 oranında Naci İnci ile uyumlu çalışamayacağımızı düşünüyoruz. Yapılan oylamadan çıkan sonuca göre. Şimdi şunu söyleyerek kapatayım ben o zaman. Bu mesele Boğaziçi Üniversitesi'nin meselesi değil sadece. Tüm üniversitelerin meselesi. Hatta tüm üniversitelerin değil, Türkiye'deki tüm kurumların meselesi. Boğaziçi Üniversitesi Türkiye için ayakta kalmalıdır ve herkes buna elinden geldiğince destek olmalıdır. Herkes bir düşünsün. Çocuklarımızın, insanlarımızın sırf birilerine biat ettikleri, ederek yükselebildikleri bir Türkiye mi istiyoruz? Böyle bir Türkiye'de yaşamak mı istiyoruz? Yoksa çalışarak hak ettikleri yerlere gelebilecekleri bir Türkiye'de mi yaşamak istiyoruz?
Benim söyleyeceklerim.
Hocam şimdi bu sorunun yanıtı o kadar <laughs> trajik. Çünkü ben biliyorum ki Türkiye'de milyonlarca insan bu soruya yanıt olarak birinciyi seçebilir. Zaten bizim büyük çaresizliğimiz de biraz bununla ilgilidir. Berfin, senden rica ediyorum Tınaz Hoca'nın bu sorusunu bir anket olarak topluluğumuza açalım, bunu yaygınlaştırmaya çalışalım. Tabii hocam size vatan haini diyen bana da çok, yani bunları biliyorsunuz işte efendim neler neler, yani bin tane böyle laflar işitiyoruz. Ben kapatırken hiçbir yorum yapmadan, siz de yapmadan sadece çok iki temel soruyu sormak istiyorum size. Anneniz ne iş yapıyordu?
Ressamdı. Arkada bir resmi var hatta.
Babanız ne iş yapıyordu?
Eczacı.
Kaç kardeşsiniz?
2.
Bursla mı okudunuz? Hangi liseden mezunsunuz?
Galatasaray Lisesi'nden mezunum. Devlet kurumlarında okudum hep, burslu değil. Yurt dışına bursla gittim ama.
Teşekkür ederim hocam. Benim başka bir sorum yok yani. Hani bu o kadar tuhaf ki bu yani bu bir elit diye bir şey çıkarttılar ya, uydurdular böyle bir laf ve hani çalışarak başarmanın bir ayrıcalık olduğunu zanneden insanlar var. Çalışarak başarmak bir ayrıcalık değildir. Ahlaken olması gereken tek yoldur aslında. İyi ki varsınız, başımızın üstünde yeriniz var hocam. Gitmeyin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sizi seviyoruz. Sizin kimliğinizle bütün Boğaziçi Üniversitesi'ne sevgiler gönderiyoruz.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler hocam. Sağ olun. Var mı böyle bir şey ya? Bir eczacının kızı, annesi ressam, iki çocuk, parasız yatılı bir lisede okumuş, bir kamu üniversitesinde okumuş, bursla yurt dışında eğitimini almış ve siz bu insana vatan haini diyorsunuz. Demeyin.